Kusura bakma prenses. Uyandırdık. Patron geliyor.
Konuştu mu?
Seni bekliyormuş konuşmak için.
Kimse bana yamuk yapamaz. Mallarım nerede?
Senin için yaşlı kurt diyorlar. Kurtlar kocayınca ne olurmuş biliyor musun? Köpeklerin maskarası olur.
Öldürün şunu!
Ulan karı polis ya lan!
Bizi bekleyecektin.
Saçımı çekmese vallahi bekleyecektim.
Hadi toplanın. Gelin şöyle masanın yanına. Şu deli kız hakkında bir iki çift laf edeceğim.
Emret Hayrullah baba.
Delinin önde gideni. Tayin tayin dedin, başımın etini yedin. Oldu işte. Bir haftaya İstanbul'a gidiyorsun. Orada kendine dikkat edeceksin, tamam mı? Beni pek dinlemedin. Oradaki amirlerini dinleyeceksin.
Aşk olsun babam. Ne zaman sözünden çıktım?
Lafımı kesme. Hoş ben de konuşuyorum. Sen yine bildiğini okuyacaksın ya. Ben, buradaki herkes senin arkanda. Bunu bil. Ne olursa olsun. Seni özleyeceğiz deli kız.
Tatillerde geleceksin, tamam mı?
Tamam geleceğim.
Ağlıyor musun sen?
Daha neler, ne ağlayacağım?
Hayrullah baba, şimşek atay, her an yağmur yağabilir. İçeri kaçalım istersen. Bu yağmur bizi götürür.
Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar.
Ben zaten islanmışım, ben zaten islanmışım.
Gelirse yarım gelir, gelirse yarım gelir.
Zaten göre sanmışım, zaten göre sanmışım. Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar.
Ben zaten islanmışım, ben zaten ıslanmışım. Gelirse yarım gelir, gelirse yarım gelir. Zaten göre sanmışım, zaten göre sanmışım.
Ünlü iş adamı Cihan Karadağ'ın evinde hayatını kaybeden Pınar Demirdelen'in çocukların öğretmeni olduğu ve villanın balkonundan düşerek ölümünün gerçekleştiği tarafımıza gelen ilk bilgiler arasında.
Ben miyim kabahatli? Ben miyim kabahatli? Yeter, herkes yemeğini yesin. Yeter. Doldurun bakayım haydi. Gene yakmışsın köftelerimi.
Leyla. Bak yine dellendin, gözün döndü. Bir nefes al, sakin ol.
Hayrullah baba. Benim neden İstanbul'a tayinimi istediğimi en iyi sen biliyorsun. Adam televizyonda.
Kızım.
Tamam bitti, yeter. Gerçekten bitti. Ben bu gece İstanbul'a gidiyorum. Bir hafta daha bekleyemem. Ya araya adamlarını sok, beni bu davayı aldır ya da ben başımın çaresine bakarım. Ama bana sakın engel olmaya kalkma.